Camilerde, mescitlerde, ziyaretlerde, türbelerde veya cem evlerinde Allah'ın sözü yerine herkes konuşur. Kimi Hazreti Ali şöyle dedi der, kimi Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi'ye göre peygamber şöyle buyurdu der. Nurcular Risale-i Nur'u, yani Said Nursi'nin sözlerini öne çıkarır. Başkaları Hazreti Ömer'i veya başka alimleri konuşturur. Bitmeyen hikayeler, sözler, hükümler anlatılır da anlatılır. Peki, kimi susturdular? Elbette şerefli Kur'an'ı. Oysa Allah, kitabına uymamızı emretmişken, insanlar türlü kitapları ve hikayeleri din yapmış, baş üstünde tutar olmuş. Bakın, Araf suresi 2-3 şöyle buyurur. Sana indirilen bir kitaptır. Onunla uyarıda bulunman ve müminlere öğüt vermen konusunda göğsünde bir sıkıntı olmasın. Rabbinizden size indirilene uyun. Onun yanı sıra başka velilere uymayın. Ne kadar az öğüt tutuyorsunuz. Artık tercih sizindir. Sayısız hikayelere mi uyacaksınız, yoksa şerefli Kur'an'a mı? Selametle.